Merhabalar. Bu videoda sizlerle yaz favorilerimi paylaşacağım. Makyaj ürünleri dışında bir iki tane farklı gruptan da ürün var. Epey kabarık bir listem var, sizlere göstereceğim. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlıyorum hemen. Ten grubuyla başlıyorum. Yaz makyajında hafif bir cildi hepimiz tercih ediyoruz, hepimiz istiyoruz. Kimse cildini yormak, zorlamak istemiyor. Zaten bu sıcaklarda kimse çekemiyordu açıkçası ağır ürünleri. Ben bütün bir yaz boyunca Heliocare'ın renkli güneş koruyucusunu kullandım ten ürünü olarak. Normalde benim cildimden bir ton kadar koyu bir rengi var. Fakat her ne kadar bronzlaşmamış olsam da güneşten az buçuk rengim kırılıyor. O zaman da bana hemen hemen oluyor rengime, ten rengime. Çok hafif yapılı bir ürün. Bununla alakalı uzun uzun detaylıca anlattığım, incelediğim bir blog yazım var. Linkini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşmak isteyenler, okumak isteyenler ulaşabilir, okuyabilirler. Ten grubu olarak günlük olarak kullandığım daimi ürünümdür bu benim. Bunun dışında herhangi bir fondöten, BB krem açıkçası pek tercih etmedim yazın. Anca özel bir yere gidecek olursam o zaman farklı bir ürün tercih edebiliyorum. Ama günlük olarak ihtiyacımı karşılayan çok çok sevdiğim bir ürün oldu bu. Bir diğer ten ürünüm MAC'in Strobe Cream isimli ışıltılı baz nemlendirici kremi. Bu ürünle alakalı da detaylıca bir blog yazım var. Yine okumak isteyenler için linkini aşağıya bırakacağım. Bunu ya tüm yüzüme uyguluyorum ya güneş kremime karıştırıp kullanıyorum ya da aydınlatmak istediğim yerlere, yüzümün yüksek yerlerine değdiriyorum. Aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Çok ışıltılı, sağlıklı, dinamik bir görünüm sağlıyor tende. Bunu da çok çok severek kullanıyorum. Termal suları ne kadar sevdiğimi artık hepiniz biliyorsunuz. Bunun üzerine de çok detaylı bir yazım var ki bütün blogumda, bütün blog arşivimde en çok okunan yazılarımdan bir tanesi termal sular. Termal suları yaz kış kullanmayı çok seviyorum. Bunun yanına bir de bildiğiniz gibi MAC'in Fix Plus'ını ekledim. Makyajımı çok güzel sabitliyor, serinletiyor, ferahlatıyor ve mis gibi de bir kokusu var. Bu da favorilerim arasında. Ten grubundan devam ediyorum. Elimde şöyle bir tester var. MAC alışverişimde gelmişti. Bundan bahsetmiştim sizlere. MAC'in Prep and Prime CC kremlerinden bu sarı rengi, adını şu an hatırlayamıyorum. Aşağıya açıklamalar kutucuğuna yazacağım. Bu kırmızılıkları nötrlemek için kullanılıyor. Çok hafif yapılı güzel bir ürün. Baz olarak da kullanabilirsiniz. Eğer yeterli geliyorsa, cildinizde çok fazla kusur yoksa tüm yüzünüze bundan da uygulayabilirsiniz sadece. Ben o şekilde kullanıyorum. Eğer ki özel bir yere gideceksem ve hafif yapılı bir ürün kullanmak istiyorsam bunun üzerine güneş kremimi kullanıyorum ya da güneş kremimin üzerine bunu kullanıyorum. İkisinin etkisi arasında tahmin edersiniz ki hafif de olsa bir farklılık var. Ne tarz bir görünüm, ne tarz bir etki istiyorsam Ona göre kullanıyorum. Kırmızılıkları nötrlemekte bence çok başarılı. Yani ciltteki renk eşitsizliğini dengelemekte çok başarılı. Dediğim gibi eğer çok ciddi bir kusur yoksa yüzünüzde, hafif bir şey istiyorsanız çok başarılı bir ürün. Biter bitmez yenisini almayı düşünüyorum. Çok sevdim bu ürünü. Rimmel London'ın Stay Matte pudrasından transparan olanı ne kadar severek kullandığımı biliyorsunuz zaten. Şöyle ortası çoktan açıldı, bitmeye yakın, çok hafif yapılı bir ürün. Transparan olması gayet güzel, göz altlarımı sabitlemede zaten sıkça kullanıyorum. Bunun bitmesine yakın yeni bir pudra denemek istedim ve yine MAC'in en meşhur ürünlerinden biri olan Mineralize Skin Finish Natural pudralarından Light rengini aldım. Bunu da kullanmaya başladım. Kesinlikle çok güzel bir ürün. Yumuşacık bir yapısı var, kadifemsi bir hissi var. Çok beğenerek kullanıyorum, çok severek kullanıyorum. Tüm yüzüme de uyguluyorum, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Özellikle parlayan bölgelere, T bölgesine daha yoğun uyguluyorum. Çok çok memnunum, bunu da çok severek kullanıyorum. Ten grubundan devam ediyorum ve favori bölümüme geçiyorum. Kapatıcılar. MAC'in Pro Correct and Conceal paleti, bendeki light rengi. Hepsi bir arada olsun, bütün işlerimi görebileceğim güzel bir palet olsun diye düşünüyorsanız, böyle bir ürün istiyorsanız, evet bu size göre yaz kış kullanabileceğiniz şekilde hazırlanmış 2 tane corrector, 4 tane de concealer barındıran çok başarılı bir palet. Severek kullanıyorum bu ürünü de. Gözaltı kapatıcılarında size iki ürün göstereceğim. Bunlardan ilki Maybelline'in Fit Me Concealer'ı. Bu ürünü çok severek kullanıyorum çünkü ortadan yükseğe bir kapatıcılığı var ve çok çabuk sabitleniyor, çizgilere dolmuyor. Bendeki 10 numaralı rengi çok çok severek kullanıyorum bu ürünü. Bunun dışında göstereceğim diğer ürünse Benefit'in Erase Paste isimli kapatıcısı. Bendeki 1 numara Fair rengi. Bu ürünün de tek bir zahmeti var. Çizgilere doluyor olması sebebiyle mutlaka üzerinden pudrayla sabitlemeniz gerek. Bunun dışında hiçbir zahmeti yok. Tek başına hem morlukları kapatıyor hem de göz altlarınızı aydınlatıyor. Bu açıdan çok başarılı ve pratik bir ürün aslında. Dediğim gibi tek zahmeti pudrayla sabitlemeniz gerekiyor. Çok çok severek kullanıyorum bu ürünü de. Ten grubundan devam ediyorum. Favori krem bronzerım Bourjois'ın Bronzing Primer'ı. Bu ürünü kokusu mu favorilerim arasına yerleştirdi yoksa yapısı, duruşu, etkisi mi inanın hiç bilmiyorum. Ayrım yapamıyorum. Kesinlikle dört dörtlük bulduğum bir ürün. Hafif bir turunculuk var rengin içerisinde ama inanın sırıtmıyor. Çok güzel bir duruşu var. Uyguladıktan sonra teninizde kokusu hemen uçup gidiyor. Çok kalmıyor. Dolayısıyla koku hassasiyeti olanlar için büyük bir problem olmayacaktır bu koku ama Zaten koku hassasiyeti olanlar da bunun kokusunu muhtemelen beğeneceklerdir. Favori krem bronzerım. Zaten yazın krem ürünleri daha çok tercih ettiğimiz için bu da benim yaz favorilerim arasında. Pudra formda bir bronzer önerecek olursam sizlere, favorilerimden bahsedecek olursam Rimmel London'ın 3-in-1 Shimmering Bronzer'ı. Üçü bir arada bronzer'ı. Açık, orta, koyu renkler var. Işıltılı bir bronzer fakat ne kadar uğraşırsanız uğraşın disko topuna dönebileceğiniz bir ışıltı tipi değil bu kesinlikle. Çok doğal, sağlıklı durabilecek bir ürün. Çok severek kullanıyorum. Her bir rengi tek başına far olarak da kullanabilirsiniz. Ben genelde şuradaki en açık rengi göz pınarlarımı aydınlatmak amacıyla, kaş altımı aydınlatmak amacıyla kullanıyorum. Şuradaki orta rengi de katlanma bölgesine geçmek için kullanabiliyorum. Geldik göz grubuna. Farlarda daha çok aydınlık, doğal renkler tercih ediyorum. Bunlardan bir tanesi Wet n Wild'ın Brûlée isimli kemik rengi, ten rengi farı. Yumuşacık bir yapısı var. Çok kolay uygulanıyor. Genelde fırçayla değil parmağımla bile uyguluyorum. Çok çok severek kullanıyorum bu ürünü. Ten rengi kalem benim olmazsa olmazlarımdan. Flormar'ın Stylematic eyelinerlarından S04 rengini yaz kış çok severek kullandığımı biliyorsunuz. Yazın da favorilerim arasında. Maskara olarak yazımın favorisi Flormar'ın Crazy Look maskaralarından siyah rengi. Tek tek ayırıyor kirpikleri, belirginleştiriyor. Siyah rengi de gayet güzel, tonu gayet güzel. Dolgunlaştırma konusunda bir beklentiniz varsa maalesef bunu karşılayamayacak. Uzatmada az buçuk başarılı, doğal duruşu dolayısıyla ben çok seviyorum yaz ayları için. Kış dönemi için kullanır mıyım? Pek sanmıyorum. Tercih edebileceğim bir ürün değil ama yaz için güzel bir ürün bence. Far paleti olarak son zamanlarda videolarımda sıkça gördüğünüz Celine Sunset isimli paleti yazımın favori paletlerinden bir tanesi. Şöyle yakından göstereyim size. Çok canlı, güzel yazlık renkleri var içerisinde. Her ne kadar şu baştaki maviyi, sarıyı çok fazla kullanmıyor da olsam, hatta şu turuncuyu dahi, sizler için birkaç video hazırlayacağım böyle canlı göz makyajları için. Onları da kullanacağım. Onun dışında günlük hayatımda çok tercih ettiğim renkler değil ama paletin kalan kısmı kesinlikle benim favori renklerim. Bordolar, kızıllar, şampanyalar, altın pembeler kesinlikle yaz için favori paletlerimden bir tanesi. Geldik dudak grubuna. Rimmel London'ın Apocalypse rujlarından iki tanesi bu yazımın favorisi. Likit rujlar bunlar biliyorsunuz. Bir tanesi 501 numaralı Stellar, diğeri de 600 numaralı Nude Eclipse. Açıkçası bu ürünü, nude olanı çok fazla sevmiyordum. Çünkü çizgilere çok fazla doluyor. Fakat rengi çok güzel. Bu sebepten altına bir dudak kalemi, üzerine bunu uyguladığım zaman çizgilenme problemini biraz hafifletmiş oluyorum. O şekilde kullanabiliyorum. Size hemen şöyle bir swatchlayayım.
Hafif göz makyajlarıyla canlı dudaklar kullanmayı çok seviyorum. Şurada gördüğünüz Nude Eclipse, diğeri de Stellar. Bu ikisi de gerçekten kalıcı, güzel ürünler. Kalıcı demişken sizlere yeni bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu ürün bildiğim kadarıyla ülkemizde bulunmuyor. Bana Eren'in kız kardeşi hediye etti. O sayede tanıştım. Joe Fresh isimli likit rujlardan bir tanesi. En az 6 saat kalıcılık vaat ediyor. Şöyle rengini göstereyim size. Yakın zamanda bir inceleme yazısı yazacağım bunun üzerine. Oldukça canlı bir pembe. Şurada görüyorsunuz. Kesinlikle 6 saat değil, yani 8 saat belki 10 saat gerçekten kalıcı bir ruj. Birkaç kez deneme fırsatı buldum. Daha detaylı bir yazı yazabilmem için bir süre daha kullanacağım. Çok beğendim. Araştırmalarıma göre çok da uygun bir fiyatı var yurt dışında. Eğer denk gelirseniz kaçırmayın diyebileceğim rujlardan bir tanesi şu. MAC'in Kinda Sexy'sini bu videoya koymazsam olmazdı. Hemen size şöyle tekrar bir swatchlamak istiyorum. Değil yazımın, kışımın, hatta yıllarımın favori rujlarından bir tanesi olmaya aday bence. Çok severek kullanıyorum. Bir de dudak kalemi var ki o da yine MAC'in Boldly Bare dudak kalemi. Onu da çok severek kullanıyorum şurada. Bunu da hem Kinda Sexy ile beraber kullanıyorum hem de tek başına ruj gibi tüm dudağıma uyguluyorum. Çok çok seviyorum ikisini de, gerçekten hayatımın vazgeçilmezleri arasında bu iki ürün. Yine sadece yazımın değil, bundan sonra hayatımın daimi favorilerinden bir tanesi olan Yves Saint Laurent'in Baby Doll Kiss and Blush'larından 8 numara Pink Hedonist. Bu da gerçekten çok çok güzel bir renk. Çok doğal bir pembe. Bebek pembesinden biraz daha belli, şeker pembesinden daha yumuşak, daha soft. Harika bir rengi var, harika bir dokusu var, kokusu var. Bununla alakalı da yine detaylı bir yazı hazırladım blogumda. Linkini aşağıya bırakacağım. Kesinlikle dediğim gibi değil yazımın, bütün hayatımın favorilerinden bir tanesi. Hem yaz aylarında krem formda ürünler tercih ettiğim için hem de daha hijyenik kullanımını daha hijyenik ve daha pratik bulduğum için makyaj süngerleri de favori yaz ürünlerim arasında. Real Techniques'in süngeri ve tabii ki Beauty Blender yazımın favori ürünleri arasında. Kuru da kullanabilirsiniz, ıslak da kullanabilirsiniz bu iki ürünü. İki süngeri de çok çok severek kullanıyorum. Ve son yaz favori ürünüm Toni & Guy'ın Casual Sea Salt Texturizing Spreyi, deniz tuzu spreyi. Şu an saçımdaki bu dalgaları da bu spreyle yaptım.
Yazın gerçekten çok severek kullanıyorum. Genelde saçım hafif nemliyken bunu sıkıyorum ve ellerimle şekil veriyorum. Bazen kurutuyorum, bazen kurutmuyorum. Kendi kendine kuruyor. Açıkçası bununla alakalı farklı farklı kullandığım yöntemlerden oluşan bir video hazırlamayı düşünüyorum. Nasıl kullanırsanız nasıl bir sonucu oluyor gibi. Çünkü bazı kullanım yöntemlerinde şöyle saçımın üzerlerinde şu an pek yok ama tiftiklenme oluyor, biraz kabarık duruyor. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum açıkçası. Eğer böyle bir video isterseniz aşağıya yorum bırakın. Ben de sizler için hazırlayayım. Benim favori yaz ürünlerim bu şekildeydi. Tabii ki sizlere soracağım. Karşılıklı paylaşımı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Lütfen sizler de favori yaz ürünlerinizi aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da lütfen unutmayın. Daha fazla videoda beraber olabilmemiz için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.